Kripto Mert YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere on dokuz dolar kazanç sağlayabileceğiniz bir etkinlikten bahsedeceğim. Airdrop'tan bahsedeceğim ve bu airdrop'a katılım tamamıyla ücretsiz. Sadece belli başlı görevleri yerine getirmeniz gerekiyor. Bunlar çok basit. Twitter, beğeni, retweet gibi görevler arkadaşlar. Videoya geçiş yapmadan önce açıklama kısmında vermiş olduğum linkten airdrop istasyonu kanalımıza ulaşabilir. Bu tür etkinliklerden çok daha hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Etkinliklerde ilerleyen saatlerde veya video yayınlandıktan sonra olan değişiklikleri Telegram kanalımız üzerinden anlık bir şekilde sizlere duyuruyoruz. Diyerekten videoya geçiş yapıyorum arkadaşlar. Ee, bu etkinliğimizde N Y M arkadaşlar, N Y M token'a katılım sağlayacağız arkadaşlar. Ee, fazla proje detaylarına girmiyorum. Çok uzun bir video olmasını istemiyorum. Çünkü çok basit. Kazanırsanız arkadaşlar çekiliş yapıyorsunuz. Çekilişe katılıyorsunuz airdrop'ta. Şanslı iki yüz kişi arasına girerseniz arkadaşlar on dokuz dolar kazanç sağlayacaksınız. Ee, token'a güvenebilirsiniz arkadaşlar. Burada da yazmış olduğum gibi Huobi, Gate nokta i o, e, KuCoin, O K X, Bitget, Max, Max borsası gibi borsalarda listeli. Şimdi yapmamız gereken şey ne arkadaşlar? Açıklama kısmında vermiş olduğum linkten sisteme giriş yapın. Google hesabınızı bağlayın. E, aktif olarak kullandığınız bir Google Gmail hesabınız olsun. Çünkü kazanan arkadaşlara oradan iletişime geçilecek. E, burada girdikten sonra bakın bu görevlerin şu an üç tanesini ben yaptım test amaçlı. Bakın burada artı bir yazıyorsa yapabilirsiniz demek. Mesela buradan tıklıyorsunuz arkadaşlar. E, bir retweet görevi. Direkt buradan tıklıyorsunuz. E, bu Gleamio'ya arkadaşlar Twitter hesabınızı, Discord hesabınızı da bağlamanız gerekiyor. E, bu arada buraya da güvenebilirsiniz arkadaşlar. Hemen hemen bütün borsalar buradan etkinlik yapmakta. Sadece borsalar değil, insanlar. Bakın retweetimizi yaptık otomatik olarak. E, retweet continue diyoruz şimdi. Bakın doğruladım. Buradan geliyoruz aynı şekilde. Bakın bunu bir sayfaya Türkçe'ye çevirelim. Hashtag'ini kullanarak blog hakkında okuyun ve tweet atın. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Şuradan geliyoruz. Tweetle diyoruz. Şöyle rastgele direkt bir tane tweetimizi atalım. Hani bu hashtag'i kullanarak. Okey. Burayı kapattık. Ee, burada aynı şekilde izleyin ve tweetleyin diyor.
Make the
Şimdi telif yemeyek. Buradan Twitter'a giriş yapalım. Aynı şekilde arkadaşlar bu şekilde paylaşıp tweetle diyelim. Ee, devam etmek.
Aynı şekilde arkadaşlar işlem basit. Şurada geldik, şöyle şurayı siliyoruz. İzledik, tweetledik. İzlemenize gerek yok arkadaşlar. İzleyip izlemediğinizi kontrol edemezler sonuçta. Sadece tweet'e bakabilirler. Bakın burada evet. Ee, burada arkadaşlar ekstra olarak size vermiş olduğu koddan da arkadaşlarınızı davet edip ekstra çekilişe hak bilet kazanabilirsiniz. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Airdrop istasyonu kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum bırakarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.